Herkese merhaba selam arkadaşlar, ben Rexay. Bugün Rise of Kingdoms ne alaka lan falan diyeceksiniz. Abi her yerde şunu görüyorum artık. Hı? Cidden şimdi mi? Abi şu oyunu oynama sebebimi söyleyeyim. Bir dakika. Hemen benim bir yer gelsin bir. Benim oyun sesleri kapalı mı lan? Genel ayarlar. Ses. He. Kapalı değilmiş oğlum, şey kapalıymış, dur. Şöyle güzel gibi. Abi bu oyunda hani şey vardır ya, reklamlarını izleriz. Benim 1 milyon gücüm var. Lanet olsun benim 10 milyon. Seni kızıma vermeyeceğim falan. Abi şu oyunu alakası yani reklamla alakası olmadığını fakat alakası olmasa bile şu oyunun güzel olduğunu ve 865 bin puan kastığımı görmenizi istedim. Şimdi şöyle abi çok ödül veriyor oyun ya. Ben de biraz daha size... Asla bu arada partnerlik falan almadım ona göre. <laughs> Şuraya yanıyor ve hiçbir şey vermiyor. Buraya yanıyor, ben sinir oluyorum. Şimdi. Abi bu arada şu oyuna girince şu altta VIP kısmı var bakın. Oraya her gün girip şu ödülleri toplayın. Gün gün VIP'niz artsın ve gün arda arda gün artınca bakın 51 gün girmiş marka arkaya. O artınca arkadaşlar daha çok şey veriyor ödül. Bu arada sandıklar da hemen sandığımız yokmuş. 19 saat kalmış. Şunları da toplayalım. Şuradan bir tane daha ödül geldi. Buradan da ödül geldi. Şimdi o ne? Güncelleme yaptık ya, bayağı ödül veriyor lan. Güzel. Tamam. Şimdi 500 altınımız da oldu. Ben son şunu güçlendiriyordum. Bunun için hastane güçlendir diyor. Hastane için kışlaya güçlendir diyor. Kışla için tarlaya yükselt diyor. Tarla. <gasps> Tamam, tarla yükseltelim. 3 saatlik hızlandırmamız var mı lan? Oha varmış bayağı. Tamam şimdi kışlaya yükseltebiliriz. Tamam. Ödül verip durma oyun. Sefer kısmında abi seferi tamam mı? Her sefer atladığınızda yarın olunca mesela şuradan toplu ödülünü tekrar alabiliyoruz. O çok güzel bir olay. Ya bir şey yok ya şimdi. Gün Batman Kanyon oynayalım. Şimdi mücadele. 722 bin puanımız var. Aa, seni yedim. Yerim demiştim. 380 bin ne oğlum? 380 bin ne o kadar sırayla ilerleyenimiz. Aytası var. Tekte bak şimdi. Hop. Victory. 45 yerim. Kitapların falan ne işe yaradığını göstereceğim bu arada. Şu kitaplar var ya. Buradan sonra yemem çok zor abi. Buradan sonra yiyebileceğimi sanmıyorum. 700 geldi de 700 678 güzel. Cao Cao'su var ya, alabilir. Alamadı lan.
Abi sonu da alsaydım 4'te 4'tü ya. Şunun biraz daha sesini kısabilir miyiz? Yeni bir şeye bastım ama genel ayarlar. Şunu biraz kısabilir miyiz? Oyuna oradan başlayabiliyor musunuz? Yeni gördüm. Bu da benim işte. <laughs> Bu arada şu mantık var ya. Bunun bir alakası yok abi. Böyle yeni oyuna şey. Yeniler gelmiş. Yeni Yunanlar gelmiş. Abi Yunanlar çalıntı.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu
Burada hiçbirinin %5 %10 emin olun fark etmiyor abi. Çok güçlü bir şey var değiştirmiyor. Çoğunda var zaten. Ben bunu seçtim. Çünkü piyade karşı saldırı azar ve kıta yükünü. Kıta yükünü arttırdığı için seçtim ya. Çok mesela bir tane komutana 50 tane asker düşüyorsa 100 tane düşüyor. Daha mantıklı. Komutanlar ben çoğunu açtım ya. Şunu açmak üzereyim. Bir tane kaldı. Ha o kitapçıklar da şuraya tıklıyorsunuz.
细梳妆，今日遇见立甲光。
Level atlatıyorsunuz. Oha 3 tane arttı dur. Okçu birimlerinin saldırısı süvari daha önemli ya. Tamam sen güzelsin ya. Hop şunu da alalım şöyle biraz daha yakınlaşalım. 12 saatlik var mı? 15 saatlik var. 3, 6, 6, 10. Oğlum dur lan bayağı varmış. Başka hastane yükselecektik değil mi? 16 kışla diyor. Daha oğlum çok var ya. Oğlum bura bitmez. Neye tıkladım bilmiyorum. Aha. Şakasın.
初出茅庐，且看我。
Altın şey verdi, altın anahtar. Ben daha şanssızım, bir şey çıkaramadım ama 6 tane anahtarım var. Çok güzel. 1, 2, 3. Abi bir dakika çok kötü çıktı. Şaka mısın? Şakayım de lütfen. Abi cidden mi? Gelenlere bak. Kafayı yiyeceğim, ilk defa bu kadar anahtarım oldu. Beleş verince hiçbir şey vermiyor. Ya sen Tyrion ne yapayım ben? Çok uyuz oluyorum ya şöyle salak karakterlere. Bundan da bayağı biriktirmiş, açalım hemen. Bunların da ne işe yaradığını göstereceğim abi. Tamam tamam. Bunu yaparız bak. Birlik. Klan abi işte. Clash of Clans gibi bu arada oyun. Ha bu arada şu haritayı küçülttüğünüzde etrafta bunlar falan oluyor. Bunlara saldırabiliyoruz. Fakat gerek yok. Çok uzaklaştırdığınızda şunları yağmalayabiliyoruz. Bunu da söyleyeyim. Çok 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 uzaklaştırdığınızda bulutlar çıkıyor. Bulutları inceleyebiliyorsunuz. Fakat ben çok büyük bir alana açmışım abi. Hiçbir şey kalmamıştır ki.
Yeni bir yere yerleşebiliriz. Hatta var mı benim yerleşkem? 5 tane altın. Şunları da açalım. Güçlendirmede değil, diğerde ya. Random ışınla. Rastgele. Hadi bakalım. Zing. Bakalım. Burada da her yer açık lan. Tamamdır. Komutanlar parlayıp duruyor. Ah. Beceri açabiliyoruz bu arada bundan çok fazla toplayınca. Toplayamazsak bunlardan kullanabiliyoruz. Sen yeni mi geldin? Ha, senden var sandım. Tamam, kusura bakma dayı. Ben de şu bayağı güçlü. Ah. 5'e 5. Komutan 40.000 güce ulaştı. Baksanıza. Bu 33.000.
儿时并
<laughs> En güçlü karakterim o ya. Bebeğim benim. Yontma için bir şey istemiyor musun? Al bakalım. 6 saatlik bir 15 saatlik hızlanmayı kullanamayız. Araştırmasında başka 5 tane var. Aman kullan gitsin ya. Yontma sonuçta. Evet açsın ya, ver. Yontmayı bir fullleyelim artık. Taş ocağı öğretimi. Şimdi altın metali çok önemli değil. El arabası haritada taş toplamamızı falan artırıyor. Hiç gerek yok, taşa biliyor musun? Ver sen de ödülümüzü. Hadi ver bir sandık daha. Şimdi şunlara bir yardım isteyelim. Seferde seferi yenemeyeceğiz abi. Benim askerlerim o kadar güçlü değil. Biraz eğitebiliriz aslında da çok pahalılar ya. Ağır süvari eğitelim. Fazla yok. Şimdi ne açılmıştı? Şu an şunlar. Ama bunlar için de tamam. Bir şey değişmedi ama <laughs> üretemiyoruz. Yine üretemiyoruz. Şimdi ne yapalım başka? Başka oyunda bu kadar. Bunu yapıp çıkıyorum genelde. Ver bakalım. Bitti mi? Sen gel bakalım be. Sen kaç yıldızsın?
I fight for my lost freedom and my outraged
Bu beceri ne işe yarıyor acaba?
儿时并肩细梳妆，今日 遇见立甲光。
Çon çin çon çin. Ben seni yükseltmek istiyorum. Oha. Bayağı oldu lan. Tamam. Şimdi bu ne? Tamam, buraları da açalım. 14.650. 800.000 puan oldu. Acaba haritada lan dur. Haritada şey yenebiliyoruz mu? En son da 19'u yenebiliyormuşuz. Dur, 19 var mı?
Seni yenebilir miyim?
藤原秀衡の恩、来世で返せまい。
213.000. Şöyle yaparsak 211.000. Oha bu daha güçlü geldi. Ama tabii ki hiç kimse şunun kadar etki etmiyor. Sıkı bir savaş alabilir miyiz sizce?
衣川の太刀
Oğlum siz varana kadar mı? Gün biter zaten. Şimdi başka ne var oyun? Oyun bu kadar. <laughs> Kıta toplu savaşlar falan oluyor. Tabii ben klanım yok. Eğer oynuyorsanız söyleyin, klan kurayım. Tabii gelecekseniz 29 ver şunu. Sana basmak çok istiyorum da senin çok level eksiğin var ya.
藤 原秀衡の恩、来世でなければ返せまい。
Senin çok az. 40 olunca geliyorsun direkt. Lökkörü börökörük. Ne açıyorsun ki? Ha, buna bir etki etmiyor abi bunlar. Vardınız mı la? 20 saniye. Ha, varır ya. Öyle diğer de geldi mi? Hiçbir şey geldi mi? Yok oğlum, şundan 128 tane var. Seni bulacağım oğlum. Mulan. Karakale ne lan? Bakalım alabilecek miyiz? Şuna yuvarlaklar da olduğunda özel gücünü kullanıyor bu arada. Alır gibi duruyoruz. Alırız ya, tamam alıyoruz. Hayt gibi hasar veriyoruz. Mili milimine alacağız ama alacağız. Oğlum çok zorlu bir savaş lan cidden. Dur alalım böyle, bırakayım burayı. Canım sıkılınca evet oynuyorum abi. <laughs> Bakın sol üstte skorumuz düşüyor, askerlerimiz ölüyor çünkü yaralanıyor. Hadi lan. Aldın abi. Daha uzatmaya gerek yok. Vur bir tane daha. Ne kadar uzadı lan. Barbarlar en basit şeyler bu arada oyundaki. Ama gördünüz ne kadar zorladığını. Ya hadi ya hadi. Son. Aldın tamam. Tamam güzel aldık. Gülüm siz bir geri dönün. Şimdi bizim biliyorsunuz şuradan rapora bakalım. Ölümüz yok. Buradan tıklayıp iyileştiriyoruz. Hop. İyileşti tüm askerlerim.
Yine sandık geldi de. Arkadaşlar şöyle duralım. Arkadaşlar bu Rise of Kingdoms'ın mantığını ve reklamlardaki gibi göründüğünü mü görünüyor mu diye göstermek için ben bu videoyu çektim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Rise of Kingdoms yazarsanız iOS ve Android Google Play'de bulabilirsiniz. Ben aşağıya da linkini bırakmaya çalışacağım. Bırakmasam da Google Play ya da App Store'a girip Rise of Kingdoms yazıp oyuna girebilirsiniz. Benim ID'm burada yazıyor: 158 712 605. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. 6.5K'ya çok yakınlaşmışız hatta 2-3 abone kalmış. Görüşmek üzere. Bay bay.